Ne yapıyorsun sen burada be salak?
Majesteleri, ben sizi kaybettim. Sonra biri beni yakalayıp buraya getirdi. 2 gündür buradayım. Majesteleri ne olur kurtarın beni. Çok yoruldum.
Köle satıcısı. Kaç para bu köle?
Bir altın. Pazarlıksız.
Bir altın neyine pazarlık yapayım zaten salak. Ya seni ikna etsem yarısını kırıp mı vereceğim ağzımla? Sar alıyorum.
2 altın.
5 altın. Köle gel arkama.
10 altın.
15 altın Orion keseyi ver.
20 altın.
25 altın Orion kese.
30 altın son teklif.
Majesteleri kurtarın beni ne olur.
Son teklifim. Bu kadar mı? Ya senin karşında kim vardı? Ha? Senin cebindeki birkaç kuruş. Benim sadakatimi satın alabilir mi zannediyorsun sen? Ha? 50 altın veriyorum. Evet. Yanlış duymadınız. 50 altın. Ama herhangi bir köle 50 altın vermiyor. Şahsi köleme 50 altın veriyor. Bu da sana bir hayat dersi olsun. Bir efendi kölesi dahil kimseyi arkada bırakmaz.
Duydun mu orospu çocuğu? Majestelerim.
Canım kölem gel bakalım buraya. Ya çekil be, bok kokuyorsun, senin yüzünden ölüyordum az daha, hayatımı kaybediyordum kokudan. Orion ödemeyi yap.
Majesteleri küçük bir sorunumuz var da.